Biz de düşündük ki eğer biz bir Osmanlıca Yaz Okulu açarsak ve bu, bu orada yetiştirdiğimiz öğrencilerimiz bizim arşivlerimizde gelirler ve bizim nasıl bir millet, nasıl bir kültüre sahip olduğumuzu, hükümdarımızın kendi tebaasındaki olan Ermeni milletini veyahut da Rum milletini bir, bir Türk'ten ayırmadığını, verdiği kararlarda ne kadar adil olduğunu göstermek için bizim bu, bu çocukların bu arşive girmesi, bu arşiv vesikalarını okuması lazım. Ve ondan sonra onlara dayanarak, belli bir kaynağa dayanarak tarih yazması lazım. Şu halde ne yapalım? Bunları yetiştirelim. Nasıl yetiştireceğiz? İşte bu Cunda'daki evimizde yetiştireceğiz. Evimiz yeterince bir okuldur. Ve e, bunu biz e, tasarladık. Tam o sırada ARİT toplantısı oldu. Philadelphia'ya gittik ARİT toplantısına. Oradaki profesörlere, orada da arkeologlar çoktu. Arkeologlara, tarihçilere soruyoruz. Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Fakat